Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iyi bir haberle geldim. Bugün e, cici yaramaz cicime, bunlar da yavrular. Yaramaz cicime eş aldık. E, birkaç gün önce yani. Bakın burada haylazlık yapıyor yine. Bir bakalım ne yapıyor şimdi cici kuş. Bak korkma. Pis pis pis. Gel. Tabi erkektir, korkuyor. Gel, pis, pis. Hadi tut bakalım elimi. Tut. Yap. Lan gel. Yaramaz gel. Heh, aferin. Heh. Arkadaşlar sonunda geldi. <laughs> Yaramazlık yapıyor. Gitme lan. Gel lan buraya. Lan, lan. Çıktı lan dışarı. Dışarı çıktı. Gel lan buraya. Lan. Lan uçma. Arkadaşlar uçuyor. Nerede lan bu? Gel. Yavaş diyor, onu tutmam lazım. Gel lan buraya. Allah, Allah gel. Gel lan buraya. Ya, abi gel hadi. Ya ciddi. İşim var benim. Gel, gel lan buraya, ders çalışmam lazım. Üç, iki, bir. Allah. Esma dur. Gelme. Tamam tuttum. Yine yaramazlık. Ha, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.